Bu, fakirlerin aşağıda, zenginlerin ise yukarıda yaşadığı bir dünyaydı. Bir gün Alex kuralları çiğneyerek zenginlerin tuvaletine girdi. İşediğinde idrarı havada süzülmeye başladı. Zenginler asla aşağıya bakmazdı. Bu yüzden fark etmediler. Alex neler olduğunu anlayamadı. Tam o sırada idrar alarm sistemine ulaştı ve alarm çalmaya başladı. Korkuya kapılan Alex, kule yoluyla fakir dünyasına geri kaçtı. Ertesi gün iş yerine gittiğinde patron bir çalışanın kuralları çiğnediğini ve cezalandırılacağını açıkladı. Herkes korkuya kapıldı. Alex isminin söyleneceğini düşündü. Ancak patron onun yerine hırsızlık yapan Thomas'ın adını verdi. Thomas gitmeden önce değerli eşyalarını Alex'e verdi. Artık Alex, sevgilisi Lisa'nın yaşadığı zenginler dünyasına gidebilirdi. Alex, Lisa'yı bir restorana çağırdı ve manyetik ayakkabılar giyerek yukarıdaki dünyaya ulaştı. Lisa onu görmekten çok mutlu oldu. Çünkü 5 yıl sonra ilk kez buluşuyorlardı. Sohbet ederken Alex ayaklarında garip bir his fark etti. Aşağı baktığında ayakkabılarından duman çıktığını gördü. Yerçekimi etkisini kaybediyordu. Panik içinde nehre doğru koştu. Ancak nehre ulaşamadan ayakkabıları alev aldı. Suya atladı, ayakkabılarını çıkardı ve bulutların arasından kendi dünyasına geri döndü. Ertesi gün Alex Thomas ile buluştu ve bizi zenginler dünyasının vatandaşı yapacak bir kimyasal geliştirdim, dedi. Tam o sırada Lisa aradı ve onu tepede buluşmaya çağırdı. İkisi de kendi tepelerinde duruyordu. Alex, Lisa'yı bir ip yardımıyla kendine doğru çekti. Ancak üst dünyadan aşağı inmek yasaktı. Bir muhafız onları gördü ve Lisa'yı vurdu. Lisa, Alex'in kollarında can verdi.